Konaklama sektöründe ağırlığı her geçen gün artan günlük kiralık daireler kayıt altına alınıyor. Yapılan çalışmaya göre bu evler pansiyon ruhsatıyla kayıt altına alınacak. Konaklayanların kimlik bilgileri emniyete bildirilecek, vergi kaybı önlenecek. Otelciler tarafından tepki gösterilen günlük kiralık dairelerde düzenlemeye gidiliyor. İçişleri Bakanlığı günlük kiralık daireleri kayıt altına almak için harekete geçti. Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü gayri resmi otelcilik hizmeti veren günlük evlerin pansiyon statüsünde olduğu yönünde görüş verdi. Bugün gazetesinde yer alan habere göre konuyla ilgili olarak İçişleri Bakanlığı'nda bir toplantı düzenlendi. Toplantıda gecede 14.000 kişinin konakladığı ve yıllık 168 milyon lira vergi kaybına yol açan günlük kiralık evlerle ilgili yapılacak yasal düzenlemeler ele alındı. Ülke çapındaki 1275 polis merkezi sorumluluk bölgesindeki günlük kiralık evleri sıkı biçimde denetleyecek. Polis ev sahiplerini ruhsat çıkartmak üzere belediyelere yönlendirecek. Uyarıya karşın ruhsat almadan pansiyon hizmeti vermeyi sürdüren günlük kiralık evler mülki amirin kararıyla geçici sürelerle mühürlenecek. Ev sahiplerine Kabahatler Kanunu'nun emre aykırı davranış suçundan 183 lira idari para cezası kesilecek. Bakanlar Kurulu kararıyla 30 yatak ve üzerinde konaklama hizmeti veren işletmelere uygulanan geçici ikamet yerleri kimlik bildirme sistemi günlük evleri de içine alacak şekilde değiştirilecek. Pansiyon hizmeti veren tüm işletmeler GİKİMBİL sistemine dahil edilecek. Pansiyonlar kanun değişinceye kadar her akşam konaklayan müşterilerin kimlik bilgilerini bağlı bulunduğu polis merkezine bildirecek. İşletmeler GİKİMBİL'e girdikten sonra konaklama bilgileri internet üzerinden Emniyet Genel Müdürlüğü'ne aktarılacak. Polis pansiyon sahiplerinden gelen müşteri bilgilerini Genel Bilgi Tarama ve Ulusal Yargı Ağı projesi üzerinden sorgulayacak. Hakkında yakalama ya da tutuklama kararı bulunan kişi kiraladığı evde gözaltına alınacak.
Ama ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Hani.
Öte yandan TÜROB Başkanı Timur Bayındır, günübirlik daire ve evlere pansiyon ruhsatı verilmesinin ve denetim altına alınmasının olumlu bir gelişme olduğunu söyledi. Turistik Otelciler, İşletmeciler ve Yatırımcılar Birliği Başkanı Timur Bayındır, günübirlik kiralık dairelerin bir şekilde kontrol altına alınmasının kaçınılmaz olduğunu söyledi. Bu evlerin otellere halihazırda yeterince zarar verdiğini ifade eden Bayındır şunları kaydetti. Bu evler zaten yeterince bize zarar veriyor. Kayıt altına alınmaları, vergi ödemeleri de diğer koşulları yerine getirmeleriyle birlikte bu işi yürütmenin o kadar da kolay olmadığı görülecek. Şu anda hiçbir muafiyet taşımadan kaçak faaliyet gösteriyorlar. Kaldı ki iş yeri açmak için de yerine getirilmesi gereken koşullar var. Bunları da yerine getirecek, vergi ödeyecekler. Bu tip yerlerde standartların nasıl sağlanacağı şeklindeki sorumuza ise Bayındır, bu Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bileceği bir iş. Konuyla ilgili olarak kendileri bir çalışma yapacaklardır diye düşünüyorum şeklinde yanıtladı.